Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ürünü yaklaşık 2 hafta önce aldım. Denedim, çeşitli denemeler yaptım ve bunun sonucunda elde ettiğim tecrübeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ben daha önce böyle bir ürün alacakken yani internetten araştırdım ama pek böyle bir bilgilendirici bir şey bulamadım. Türkçe, özellikle Türkçe bulamadım. Yabancı çok var. Şimdi lafı uzatmadan hemen şuna gelelim. Bu cihaz 36.000 mAh görünüyor kapasitesi. Ben bunu aldım. Yarım şarj halindeydi. Yarım doluydu. Öncelikle şöyle göstereyim. Bakın şurada bir düğme var. Basıyorsunuz. Şuradan ışık yanıp sönüyor. Bunların her biri %25'i temsil ediyor. Hepsi yandığı zaman, dördü de yandığı zaman %100 dolu oluyor. %100 bunu doldurdum. Telefonum iPhone 6s Plus 2750 mAh kapasiteli bir bataryası var. Bu bataryayı 5,5 kez şarj edebildim. 5,5 kez, yani hesapladığınız zaman yaklaşık şu ürün 13.000 mAh bir enerji size geri veriyor. Ama bilgilerine baktığınız zaman 36.000 mAh diye görünüyor. Yani o kadar depoluyor ama size geri dönüşüm olarak ancak verebileceği 13.000 mAh'tır. Şöyle diyelim, sizin bir 5000 mAh'lık bir telefonunuz var ise bunu 6 kez şarj ederim falan gibi bir hisse sakın kapılmayın. Yani böyle düşünerekten bunu almayın. Kesinlikle bunu önce belirteyim. Şimdi gelelim en önemli soruya. Güneş paneli var, solar. Bu şöyle çalışıyor, onu da göstereyim önce de sonra oraya gideriz. Bakın şurada şu anda yanmıyor. Normalde yanıyordu. Şurada görüyorsunuz bakın. Şurada küçük bir şey var. Böyle delik gibi bir şey var. Burada bir led var. Bu yeşil yandığı zaman güneş panelinden şarj ediyor anlamındadır. Yanmadığı zaman şu şekilde olduğu gibi şarj etmiyor demektir. Fakat şu an dikkatimi çekti bu. Burada normalde bu ışıkta, yani oda ışığında normalde bu şarj oluyordu. Şuradan yani ışık yeşil yanıyordu. Şu anda yanmıyor. Ben buna yine bakarım daha sonra. Fakat önce yaşamış olduğum tecrübeleri söyleyeyim. <clears throat> Güneşin altında, kış güneşinde ama tam güneşliydi hava. 3 saat 15 dakika güneşin altında şu şekilde güneşe doğru bıraktım. Aldığım zaman telefonumu %16 şarj etti. Yani şöyle. Normalde telefonumu şuraya taktım. Şarj ederken etmemeye başladı. Takip ediyordum onu. Şu şekilde yanmaya başladı. Gördüğünüz gibi yani batarya boş demek. Telefonumu da şarj etmiyordu artık. Bitti yani, durdu. Hemen o noktada şarjdan çıkardım. Götürdüm güneşin altına koydum. 3 saat 15 dakika böyle beklettikten sonra aldım. Telefonumu taktım ve şarj etmeye başladı. %16 şarj ettikten sonra kesildi. Tekrar söyleyeyim, telefonum iPhone 6s Plus 2750 mAh kapasiteli bir bataryası var. Bir de şunu söyleyeyim, suya gelince suya sokmadım. Zaten yağmur geçirmez diye görünüyor bu bilgilerinde. Öyle su geçirmez falan değil. Elinize aldığınız zaman çok hafif, hafif malzemesi böyle çok güzel ama kaliteli bir malzeme değil. Yani çizilebiliyor, hemen çok kolay çizilebiliyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben bundan daha önce satın almıştım. Ben de doğal olarak yani 36.000 mahlık bir ürünse en az en kötü ihtimalle benim telefonumu, yani 2750 miliamperlik bir telefonu en az dedim 7-8 sefer doldurması lazım diye beklerken 5 kez doldurunca ben onun arızalı olduğunu düşündüm. Aldığım yerle irtibata geçtim. İlgilendiler. Bir problem olduğunu düşünüyoruz dediler. Değiştirelim. Değiştirdiler. Bu geldi. Bunda da aynı sıkıntı var. Anladım. Yani hepsi böyle. Bir de şöyle bir şey daha var. Şunu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Bakalım yapacak mı? Bak, sesini duyuyor musunuz? İçinde bir şey sallanıyor. Diğeri böyle değildi. Yani içerideki muhtemelen batarya gevşek ve şey yapmıyor, sabit durmuyor. Yani böyle sarsıntılarda oynuyor, böyle tık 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 diye ses geliyor. Hemen şu şarj girişlerini falan da göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bir tane hızlı şarj yeri var. Girişi var. Bir tane normal var. İki tane de USB çıkışı var. Burası böyle. Şu şekilde kapatıyorsunuz. Kablosuz şarja gelince şarj ediyor. Başka bir arkadaşımın telefonunda denedim. Onda da şu düğmeye basıyorsunuz bir kere.
Işığı yaktık, ona da değineceğim. Şuradaki lambalar yanmaya başladıktan sonra telefon üzerine bırakıyorsunuz, şarj almaya başlıyor. Bu düğmeye normalde bir kere bastığınız zaman işte bu şekilde lamba yanıyor. 35 saniye içerisinde herhangi bir şey yapmazsanız kapanıyor cihaz. Şunu da söyleyeyim. Şu lamba tamamen söndü. Bundan bir önceki aldığım cihazda söndürdüm, yani iyice bitirdim onu. Sonra şu ışığı yaktım. Işığı da iki kere hızlı hızlı basıyorsunuz, yanıyor. Bu arada ışığı muazzam ışık yapıyor. Yani karanlık yerlerde böyle çok iyi bir ışık yapıyor. Değişik modlarda yanabiliyor. İki kere hızlı hızlı basıp yakıyorsunuz. Sonra bir kere basıyorsunuz. Bu şekilde. Bir daha basıyorsunuz. Daha hızlı yanıp sönüyor. Bir daha basıyorsunuz. Normal düz yanıyor. Hızlı hızlı iki kere basıyorsunuz, kapanıyor. Şu ışık 6,5 saat yandı. Yani şu batarya sıfır olduktan sonra 6,5 saat yandı ve hala sönmedi. Bu da yani enteresan bir şey gerçekten. Şimdi gelelim kullanım alanlarına. Onlara da değineyim. Önce merak edilen bilgileri verdim ki boşu boşuna insanlar videoyu sonuna kadar izlemesin. Ben şahsen bunu her yerde kullanıyorum. Evde bile kullanıyorum. Yani düşünün, şarjınız bitmiş, koltukta uzanıyorsunuz. Etrafta priz yok olsa bile ara kablosu vesaire. Bunlarla uğraşmamak için direkt takıyorum ve şarj ediyorum. Yanımda gezdiriyorum, sırt çantamda. Çok hafif. Yani bundan daha küçük olanları var. Bu 500 gram mı neydi? Daha yüksek kapasite, özür dilerim, daha düşük kapasiteli olanlar var. 7-800 gram. Bu çok hafif. Yanımda gezdiriyorum. İş yerinde de kullanıyorum. Dışarıda da kullanıyorum. Ama dediğim gibi bundan daha iyisi de zaten Türkiye'de satılmıyor. Yurt dışından getirtiliyor. Amazon'dan aldım. Satın aldım. Aradan 1-2 ay geçmesine rağmen teslim edilemedi. Sonra ürün stoklarda görünmüyordu. Çok bekledim vesaire. İptal ettim. Bunu aldım. Artık kullanacağım. Mecbur. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bildirin. Benim aklıma gelenleri size videoda aktarmaya çalıştım. Güzel bir görünümü var. Plastiği böyle kaygan bir şey değil. Zemine yapışan bir şey.
Ondan sonra ilave edeceğim bir şey yok. Şunu söyleyeyim. 8,5 ile 10 saat arasında şarj oluyor. Her iki şarj cihazında da aynısı oluyor. Denedim yani. İkisinde de şarj ettim bunu. 8,5-10 saat arası. Bu arada tam doluyor. Sıfırdan tam doluyor. Şimdi şeye gelelim. İçinden çok bir şey çıkmıyor. Kutu açılımı falan filan hepsi hikaye yani. Bir kullanma kılavuzu işte. Nelerden korunmanız gerektiğinden bahsediyor. Bir kablosu var. Bir de şurada çantanızı asmak için bir klips gibi bir şey var. İpi var yani, öyle diyeyim. Başka da hiçbir şey yok. Güzel bir ambalajda geliyor. Onu da söyleyeyim yani. Bozulması, düşmesi, kırılması falan söz konusu değil. Ben aldığım zaman 749 TL idi. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi şimdilik aklıma gelenler bunlar. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda lütfen belirtiniz.